Şimdi haftanın maçına geçiyoruz. Haftanın maçında Yukatel Denizli lider Kayseri'yi deplasmanda üç bir mağlup etti. Kayseri'nin tek golünü Emre atarken Yukatel Denizli'nin yıldızı Recep takımı adına üç gole imza attı ve bu maçla ilgili istatistikleri, bilgileri almak üzere maç muhabirimiz Caner Keleş'e bağlanıyoruz. Caner dostum merhaba.
Merhaba Hilmi.
Caner, bu maçı yerinde izledin. E, pardon, bu maçı izledin, takip ettin, istatistiklerimizi çıkarttın. Bu çıkarttığın istatistikler doğrultusunda bize maçı yorumlar mısın? Daha sonra da bu istatistikleri bizlerle paylaşır mısın?
Tabii. Yani Kayseri yine bildiğimiz oyunu oynadı. Ee, diğer maçlardaki galibiyetlerinden tek fark olarak bu hafta Denizli'nin e, Kayseri'ye dersin çok iyi hazırlanmasıydı. Ee, burada da Recep ön plana çıktı. Çünkü Emre ile e, yani ikili mücadelelerin hepsini aldı. Yani sadece ilk yarıda dört tane ikili mücadelenin dördünde kazandı. Emre'ye geçit vermedi. Ee, ama e, bir diğer farksa bu hafta Denizli kalecisinin performansı. İlk yarıda Emre'nin beş şutu var. Ee, bu beş şutun ikisini direkt çıkarıyor. Ee, zaten biraz daha ikili mücadelelerin yoğun olduğu bir e, maç oldu. Denizli'nin ilk yarı üç tane şutu var. Bunlar, e, Recep'in golüyle e, Recep'in attığı iki gol bunlar. E, onun dışında ilk yarı genel olarak bunları sayabiliriz. Ha, bir de Emre e, ilk, ilk yarı Denizli'den Emre'nin e, bir sarı kartı var. Ama Kayseri değişmeyen şeylerden biri de hala gergin oyuna devam ediyor olması. Yani bunu e, artık takım halinden geçti. E, bu bütün e, oradaki bulunan kafilede kim varsa yönetim, antrenör, izleyenler, hakemin verdiği kararları, verdiği, vermediği bütün kararları eleştiriyorlar ve bence bunun farkındalar mı bilmiyorum ama bu oyun gücünü etkilemeye başlıyor bir süre sonra. Çünkü oyuncular da gerginleşmeye başlıyor. Artık Emre bile e, ilk
Ee, Caner, burada bir araya girmek istiyorum. Ee, bu maç sonuçta Kayseri lider, Yukatel Denizli ligin son sırasındaki bir takımdı.
tabii.
Ne kadar istenmese de böyle gergin anlar, gergin görüntüler sahalarda. Kayseri'nin en büyük gerilme sebeplerinden bir tanesi de ummadıkları bir mağlubiyet aldılar. Bence bundan dolayıdır. Bu da tamamen kendi yorumum. Devam edebilirsin dostum.
Ya bun, buna e, yani katılırım ama şu var. Yani e, sana şöyle bir şey söyleyeyim. Maç üç bir e, ve e, üç bir olduğunda oyun bitmesine beş dakika vardı. E, beş dakika içerisinde yani sekiz metre civarına atılan, yani çok zayıf artık şut atmak için atılan şut, iki şutu saymazsak sadece Emre'nin attığı iki şut var. Yani oyundan düşüyorlar. Ve e, bu ikinci yarıda Kayseri antrenörünün yoğun itirazından dolayı e, yediği sarı kart var.
Gazi Hoca mı?
E, Gazi Hoca.
Hı.
E, yani bu bence oyuncuları da geriyor. Yani ama şunu söyleyeceğim. E, Denizli'yi çok tebrik etmek lazım. Gerçekten dersine çalıştı. Emre'yi birebir de çok iyi karşıladılar ve geçirmediler. Yani şöyle söyleyeyim. İlk yarı e, yine her zaman Kayseri. İlk yarı ve ikinci yarıda atılan bütün şutlarda Emre. Sadece dediğim gibi bir, e, bir farklı olarak Abdullah'ın attığı şut var ikinci yarıda. O zaten maçın son bir iki dakikası içerisinde. Ama şu bir takımın e, iyi olmasının etkenlerinden biri de atanı ve tutanının iyi olması. Bu hafta Denizli'nin atanı da tutanı da çok iyiydi. Yani şöyle söyleyeyim. Toplamda e, gol dahil Kayseri'nin on iki şutu var. Net e, yedisini kalecisi çıkarıyor Denizli'nin. Yani bu e, ve şöyle söyleyeyim, bu e, çıkardığı yedi şutun beşini ikinci yarıda. Yani yedi, e, ikinci yarıda yedi tane şut atıyor Kayseri. E, beşini kaleci çıkarıyor ve bunların birçoğu iki bir iken yani inanın e, Denizli'nin kalecisi bence Denizli oyunda tuttu iki bir iken. E, sonra da e, Novoy'dan gelen bir e, pardon NoWoy faalinden sonra gelişen ataktan kornerden o ara bir baskısını arttırmasıyla Denizli'nin bulduğu bir gol var. Yani onun dışında zaten Kayseri'nin üzerine çok iyi gelemiyordu. Bir e, Recep'e bakıyordu o durum. Dediğim gibi e, Denizli'nin kalesini tebrik etmek lazım. Zaten e, İslam'dan sonra muhtemelen yorumcularımız da bunu yorumlayacaklardır. Deniz, e, Denizli'nin kalecisinin performansını. E, kornerler eşit sayabiliriz. Üçer dörder tane ilk, ilk ve ikinci yarılarda her iki takım kullandığı kornerler ama bunlar e, çok kayda değer mi? Bana göre soracak olsanız hayır, çünkü kornerden yaratılamayan pozisyonlardan tekrar korner oluyor. Üst üste kornerler. Yoksa hani oyunun genelinde yoğun baskıdan oluşan durumlar değildi. E, genel olarak bunları anlatabiliriz. İkili mücadelelerin yoğun olduğu, e, genellikle Denizli e, oyuncuların galip geldiği, ikinci yarıda gerginliğin artmasından dolayı Deniz, e, Kayseri sporcunun biraz daha oyundan düşmesi, sadece Emre'ye kalması e, de Emre de bir yere kadar. Yani bu hafta da elinden geleni yaptı.
Caner, bir şey sormak istiyorum ben.
Tabii.
Caner, Emre ile Recep'in girdiği ikili mücadelelerde peki kazanan genel anlamıyla kim oldu?
Tabii.
Emre ile Recep'in girdiği ikili mücadelelerde.
Genel anlamıyla dan fazlası olarak Recep diyebilirim. İlk yarıda e, dört, ikinci yarıda üç tane pozisyon var. Sadece birebir de geçemedi.
Çok büyük fark. Çok büyük bir rakam. Yani yedi, yedi top çalma çok büyük bir rakam.
Çok büyük fark. Ee, aynen öyle. Yani bu hafta Recep'in gerçekten ekstra performansı vardı. Yani takımı hem önde Emre'nin ayağından topları alarak takımın önde kalmasını, e, topun önde kalmasını sağlayarak Kayseri'nin üzerine gelmesini engelledi. Bu hafta elinden gelenin bence fazlasını yaptı.
Çok
Ee, çok büyük etkendi.
çok teşekkür ederim Caner.
Ne demek?
Caner, e, eklemek istediğin son bir şeyler varsa kardeşim.
İyi. Eklemek istediğim son bunlar zaten. Hepinize iyi yayınlar diliyorum. Önümüzdeki haftalarda yine görüşeceğiz zaten.
Maç muhabirimiz Caner Keleş'e teşekkür ediyor. Şimdi haftanın maçı Kayseri Yukatel Denizli maç özeti ekranlarda.
Sesi Görenler Futbol Ligi beşinci hafta maç özetlerinde ben İslam Kaya sizlerle birlikteyim. Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü Yukatel Denizli Görme Engelliler Spor Kulübü'nü sahasında konuk ediyor.
Kalede Kutsal. Eski maçlarında bir maç.
Topa Denizli G E S başlıyor.
Umarım maçı alabiliriz.
Topun başında Eray var. Hakem düdüğünü çaldı.
Evet, Eray'la başlıyor. Sol tarafa yöneldi.
Eray sol, sol bariyere doğru yönlendi.
on iki metrede bariyerde şu anda.
Bariyer kenarında karşısında Yasin Duran topa ayak koyan isim.
Sağ tarafta Emre ile Kayseri başladı.
Emre Aslan kendi sol kısmında alanda topla buluştu.
Emre ilerliyor.
Emre Aslan Denizli sahasına kadar geldi.
Önünde Recep var.
on iki metre çizgilerinde Emre sağına çekti topu.
Orta on iki metrede gel çizdi.
Karşısında savunma var. Emre vuruşu çok etkili bir vuruş değil.
Ve Kutsal kurtardı.
Kaleci Kutsal'dan top kornere çıktı.
Orta korner.
Korner kullanacak Kayseri. on iki metre sol bariyere yakın kısımdan frikik kullanıyor Kayseri.
Eray biraz sağa açık.
İki boşluk bir boşluk bir şeklinde bir baraj kurdu.
Şu anda ceza noktasında konumlandı.
Kutsal kaleci Kutsal. Emre başladı.
Emre açıyor ve Kutsal çok güzel, Kutsal çok güzel bir kurtarışla
Emre uzaklardan vuruşunda kaleci Kutsal çok iyi kurtarış yaptı. Emre Aslan on iki metre hizalarından etkili bir vuruş yaptı.
dışarı çıkardı topu.
Kutsal da aynı güzellikle kurtarışını yaptı.
Evet, yine sağ tarafta Eray
Sağ bariyerde Eray topla buluştu.
kaleye Kutsal çizgide yakın.
Kaleci Batuhan'dan kornere çıktı top.
Kaleciden çıkan top kornere. Sağ tarafa atışımızı kullanacağız.
Korner kullanacak Denizli.
Evet, top yine Kutsal'la oyuna başlatıyor.
Kaleci Kutsal. Kutsal orta alanda Eray'la başlattı. Eray, Yasin Duran da geçti top. Eray kaleciyle karşı karşıya vuruşunda top direkt dibinden out'a gitti.
Şu an kaleci karşı karşıya. Aa, çok kısa bir farkla.
Eray'ın vuruşu etkili değildi. Kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyondu. Top Kutsal sol bariyerinde Recep Aydeniz'le başladı.
Evet, sol köşe
Recep karşısında üç kişi, Emre Aslan karşıladı.
şu an orta sahada.
Emre'yi geçti Recep.
Recep sola ve sağa topu.
Yasin Duran'ı da geçti Recep şu anda.
Evet, önüne aldı Eray.
Karşısında Tekin Müştü.
Evet, top yine karşı karşıya.
Karamboldeki top ayağını uzattı ve gol.
Evet, Recep sol taraftan kalecinin sol tarafına doğru attığı şutla şu an bir sıfır.
Recep Aydeniz savunmayı geçti. Slalomlarını yaptı. dört metre beş metre çizgilerinde Recep Aydeniz kontrpiyedeki topa golü çevirdi. sekiz metreden frikikten Recep Aydeniz bir gol daha geldi.
Oo, gol! Çok güzel.
sekiz metre kaleyi karşı cepheden gören noktada barajın arasından Batuhan'ın e, ellerinin üstüne doğru bir şut vurdu ve topu ağlarla buluşturdu.
Recep'in topu direkt birazcık açarak barajın üstünden Atışıyla çok güzel bir gole imza attı. Recep, tebrik ediyorum.
Denizli iki sıfırı yakaladı. Korner kullanıyor Denizli.
Evet, şu anda biraz daha açıldı.
Recep Aydeniz'de top.
on iki metrede ama Kayseri hemen topu aldı.
Yarım daire çizerken Emre ayak koydu. Orta alanda şu anda Emre hızlı bir şekilde ilerliyor.
Orta sahada on iki metre üzerine çizgi geldi.
Emre sağına çekti.
Şu an sağ, sağ tarafa doğru döndü.
Emre kaleci karşı karşıya. Emre'nin vuruşu, top direkten döndü.
Evet, önünde kaldı top.
Şu anda Kutsal topu uzaklaştırmayı başardı.
Evet, Recep geldi. Recep şu an oyunu başlattı. Açılıyor.
Denizli tekrar korner kullanıyor.
on iki metreye kadar geldi.
Recep Aydeniz yayını çizdi.
Şu an yayını çizdi.
Orta alana kadar geldi Recep Aydeniz.
Kaleci karşı karşıya.
Diğer köşe gönderine kadar topu yay halinde çizdi.
Kalenin karşısında sağ bariyere kadar hareketini sürdürüyor.
Şu an bariyer kenarından tekrar içeri doğru açıldı.
Yine sola doğru hareket devam ediyor. Şu an kalenin karşısında ve şutuyla, çok güzel bir şutuyla kaleci çıkardı.
on bir metrede Recep Aydeniz ondan vuruşu Kutsal kaleci e, Batuhan kurtarışını yaptı.
Ve yine sol köşe noktasında top noktasında top mücadele sürüyor.
Savunmayla şu anda Recep Aydeniz müdahalesini sürdürüyor. Top kontrolünü sağlama çalışması iki takım oyuncularda da.
Son bir dakika ve oyun evet oyun bitecek.
Recep Aydeniz döndü ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Evet, oyunu ilk yarı iki sıfır Denizli galibiyeti ayrıldı.
İlk yarıda Yukatel Denizli Gesk iki, Kayseri Görme Engelliler sıfır.
Emre başlayacak. Emre ile on bir numara
İkinci yarıya Emre Aslan'la Kayseri başladı.
Emre başladı. Sağ tarafa hareketlendi.
Emre sağından doğru devam ediyor. Eray'ı geçti. Top arkasında kaldı Emre Aslan'ın.
on iki metrede süre yok.
Korner kullanıyor Denizli uzak bariyerden.
Süremiz devam ediyor. Kalan süremiz topu aldı.
Dörtlü savunma yerleşik. Recep Aydeniz dikine indi. Şimdi sağ sol yaptı.
Soldan açıldı ve ikisinin arasından çok güzel bir vuruşla kalecinin sağından top avuta çıktı.
Recep vuruşu kaleye paralel bir şekilde avuta gitti. Etkili bir vuruş gelmedi Recep Aydeniz'den. Batuhan başladı. Kutsal sol bariyerinde topu Recep Aydeniz'le buluşturdu.
Evet, sağ tarafta Recep'le oyunu başlattı. Evet, Recep şu an orta sahada hızlı bir şekilde hareket ediyor.
Recep orta alandan geldi.
iki metrede soldan devam ediyor.
Recep bütün savunmayı geçti.
Karşı karşıya kaldı ve atışıyla çok az bir farkla direkt çıktı.
Recep altı metrede. Recep iyi vuruş gelmedi. Kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Tam olarak hızlı bir atış kullanamadı ama çok güzeldi.
Bugün ikinci pozisyonu Yukatel Denizli Geskin ve sonuç alamadılar.
Karşı Cemal Bas, Cemal'le oyunu sürdürdü.
Emre Aslan orta alanda.
Evet, Emre yine sol tarafa doğru hareketini sürdürüyor.
Karşısında üçlü savunma var. Emre Aslan sağına çekti.
Sağ tarafa çekti Emre.
Emre vuruşu ve top ağlarda.
Atıyor ve
Emre Aslan ikili savunmanın sağından geçti.
sol köşede
Karşısındaki bir savunmanın da çaprazından vuruşunu gerçekleştirdi.
kaleye atışını yaptı. Ve Kayseri,
Kutsal Erdoğan'ın yapacağı bir şey yoktu. İyi vuruş. iki birlik skor. Kayseri serbest vuruş kullandı. Kaleci Kutsal mükemmel kurtardı.
evet, kaleci Kutsal, Kale Kutsal'ımız çok güzel bir şekilde
sekiz metre çizgisi hizasında kaleyi cepheden gören bir nokta Emre sağına çekti, vurdu.
çıkardı. Süper bir Recep var.
Kutsal iyi kurtardı.
Şu an çekme noktasında ceza sahası içine girmeye çalışıyor Emre.
Kayseri baskısını sürdürüyor Emre Aslan. altı metre yayının içerisinde. Savunma uzaklaştırmaya deniyor.
Recep bırakmıyor.
Top Emre'de kaldı. Emre sağına çekti.
Önünde direkt Kutsal'dan döndü top.
Emre vuruşunda kaleci Kutsal. Emre slalom hareketleriyle kaleciyle karşı karşıya kalmıştı.
Ve şu anda e, orta saha çizgisinin yayının üzerindeki topu Recep soldan açılışa başladı.
Orta alan yayı üzerinde şu anda Denizli serbest vuruş kullandı. Recep Aydeniz'de top.
Topa bastı. Evet, şu an orta saha geri çevirdi.
Recep bastı. Kendi sahasına doğru bir yay çizdi.
Şu an orta sahada.
Yasin Duran önde.
Şu an sola doğru tekrar hareketleniyor.
Onu geçti. Emre Aslan'ın da solundan geçti. Recep Aydeniz. Recep vuruşu top ağlarda.
Evet ve çok güzel bir atışıyla Emre Recep'imiz sağ köşeden, kalenin solundan, elinin altından
Emre, Recep Aydeniz Emre'nin de solundan geçti. altı metre yayına gelince yerden vurduğu şut top ağlarla buluştu. Yukatel Denizli Gesk üç birlik skoru yakaladı.
Recep orta sahada hareketini sağlıyor.
Orta alanda Recep. Şu anda solundan devam ediyor Recep.
Yine sağ tarafa gidiyor.
Bastı, sağına çekti Recep.
So sağa geçti.
altı metrede vuruşu iyi değil.
Şu an karşı karşıya ve kaleye az bir farkla dışarı çıktı.
Out'a gitti.
Çok güzel bir atıştı.
Recep çok etkili oynayan isimlerden bugün.
Recep Evet, Kayseri başlıyor.
Batuhan sağ bariyerinde topu başladı.
Emre ile sağ taraftan.
Emre Aslan'la.
Önünde Eray var.
Emre Aslan karşısında Eray.
Önünde Eray var. Arkada Recep var.
Emre Aslan Eray'ı geçti.
Emre geçti. Recep'in solundan yine sağa çekti.
Karşısındaki savunmalar bastı çekti sağına Emre.
Boşluğu var.
Vuruşunda kaleci Kutsal.
Evet, çok kutsal, çok güzel kurtarış yaptı.
Yine güzel bir kurtarış geldi Kutsal Erdoğan.
Ve topu Emre uzaklaştırıyor. Emre uzaklaştırıyor.
Hala top Emre Aslan'da.
Denizli'den Emre tekrar Kayseri.
on iki metre yayı üzerinde Emre Aslan.
yedi numaralı oyuncu Emre yine topu aldı. Sağ sol taraftan.
Emre uzaklardan vuruşunda top kaleci Kutsal'dan kornere çıktı.
Vurdu ve kaleci yine çelerek kornere attı.
Emre uzaklardan iyi şut vurdu.
Kutsal çok güzel bu kurtarışlar yapıyor.
Bugün Kutsal iyi kurtarışlar yaptı.
İki saniye veriyorum.
Batuhan başladı ve hakem maçın son düdüğünü çaldı.
Bravo Denizli Yukatel üç sıfır üç bir üstünlüğüyle Kayseri deplasmanında puanımızı aldık.
Kayseri Gesk bir, Yukatel Denizli Gesk üç.
Kemal abi, maçımızın özetini izledik. Abi e, Caner de istatistikleri verdi. Ya sadece skordan e, skora üstünlüğü değil, tamamen Yukatel Denizli'nin bir oyun üstünlüğü de vardı sahada. Özellikle kaleci Kutsal cidden takımını ayakta tuttu. Caner'in dediği gibi atanın da tutanın da iyi olursa maçı kazanırsın. Tam öyle bir maç oldu. Yeni Mahalle maçında Yeni Mahallenin tutanı iyi de ama atanı kötü olduğu için kazanamadı. Yukatel Denizli de atanı da tutanı da iyi olunca kazandı. Ee, bu maçla ilgili Kemal abi bizlere ne söylemek istersin?
Yani kesinlikle biz e, şöyle söyleyeyim. Evet, e, Caner'e e, e, çıkardığı istatistikten dolayı da teşekkür ederim. Biz e, Ebu Bekir'le ikimiz haftalardır söylüyoruz Kayseri açısından.
Evet.
Hani Emre tutulursa e, Kayseri e, kaybeder. Puan kaybetmeye hazır bir takım diye. Ve nitekim de oldu. E, çünkü e, biz geçen hafta İzmir'den bekliyorduk o performansı. İzmir e, Emre'yi tutamadı ama Yukatel Denizli'deki defans oyuncularımız e, Cemal, Emre, yani takım olarak Yukatel Denizli hani oynadı komple. Kalecisinden defansına, e, Eray'ın girdiği pozisyonlar var. E, Recep'in ki e, şutları var. En önemlisi orada alınan taktiksel bir mola var. Tek hakkınız var devrede. Tam free kick altı buçuk metrede ee, ve Yukatel Denizli mola alıyor. Mola dönüşü, hani Ebu Bekir Hilmi siz bilirsiniz golbolde hani alınan molalar dönüşü e, çekilen şutun gol olması lazım.
Tabii. Gol olur. Genellikle de gol olur yani.
Taktiksel olarak yani bunu B birde yaptılar.
yüzde elli oranla tutar.
B bir futbolda. Mola dönüşü duran toptan e, ve Recep'in çok güzel vuruşuyla e, bir sıfır öne geçtiler.
Çok zor.
E, Top çalma e, birebir de Emre ile karşı karşıya kalmış Recep. yedi tane. İlk yarı dört, ikinci yarı üç tane. Çok iyi rakam. Birebir e, şey olarak düşündüğümüzde. Emre'nin bir tane dönen topu var. Tam ilk yarının bitmesine bir otuz beş saniye kala oldu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. E, çünkü ne olduğunu anlayamadı kimse. E, orada durum iki iki olabilirdi. Her şey değişebilirdi. Ama takım olarak komple yönlendiricisinden e, refakatçisine, antrenörüne, idarecisine varana kadar Yukatel Denizli maç kazanmak için gitmiş Kayseri.
E, Kayseri'de Mehmet İncesu'nun eksikliği de Kayseri açısından fark edilir bir de- eksik oldu abi. E, biraz da bu konuyla ilgili geçen hafta yediği kırmızı karttan dolayı bu hafta bu maçta oynayamadı.
Kesin.
Evet, e, öyle. Yalnız e, şunu da belirtmek istiyorum. E, Caner de söyledi yani agresif oyunları e, yani Emre Aslan'ı kimse hani bana bağırdı, e, şunu yaptı diyebileceği bir oyuncu değil. Çok sakin, naif, sahaya çıkıp oyununu oynayıp e, maç bitince de e, tebrikleşip ayrılan bir kişi. Artık e, İzmir maçı ve e, Yukatel maçında Emre bile isyanlarda. Evet, hakem hatalarından bahsediyoruz.
Abi geçen hafta
Az önce ondan şey yapmıştım. Eskişehir e, maçında Özgür Üret üzerinden.
Hı hı.
E, yalnız e, bu sadece Kayseri'ye özgü veya Eskişehir'e özgü bir olay değil ki. Hakem hataları hep var.
Abi saat şey Kemal abi özür diliyorum. Yani bu birisi baş birisinin başına geldiği zaman hemen baş kaldırıyorlar.
Evet.
Yani ya adını sen getir. Ee, kimse kendi başına gelene kadar ses çıkartmıyor bu olaylara. Kendi başına geldiği zaman ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Ve bu iki oldu abi. Geçen hafta Gazi Hoca sarı kart. Bu hafta sarı kart. Abi bu büyük bir şey yani. Aşırı agresif bir takım.
Ve yani şu an Gazi Hoca gelecek hafta cezalı. Yanlış bilmiyorsam. İki hafta üst üste sarı kart yediği için. Antrenörler de ceza alıyor B bir futbolda.
Normal şartlarda bir antrenör e, takımı sakinleştirmesi gerekirken Gazi Hoca'da maalesef tam tersi oldu galiba iki haftadır.
Mehmet İnce.
Ka- e, gördüğü kartlar da bunu e, gösterdi. Özellikle bu maç
Geçen haftaki geçen haftaki sarı kart zaten tamamıyla anlamsız. İzmir'e karşı oynuyorsun. bir sıfır öndesin. Her şey senin elinde.
Kesinlikle kesinlikle.
sinirlenmesi gereken İzmir değil mi?
Her şey senin elinde yani.
Aynen öyle.
Ya burada buna burada kırmızı yemesi gereken kırmızı yemesi gereken kim?
Yani orada zaten problem var. Yani sen yenen takımsın.
Faulü sana vermişler zaten.
Celal yesin. Sen niye yiyorsun mesela?
Sen niye itiraz ediyorsun? Mehmet İncesu sarı kart yemiş.
Tabii abi sarı yiyorsun. Çıkarken diyorsun ki
İkincisini de ver, e, kırmızı kartı göreyim falan.
ah, aynen öyle.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Kesinlikle. Yok.
İşte öyle kırmızı kart yiyince de takımını burada yalnız bıraktım.
Yani
Belki Mehmet İncesu olsa bu maç daha farklı olabilirdi.
Yani defansta yılların tecrübesi Mehmet İncesu.
kesinlikle.
Yani.
Ne kadar agresif oynarsan oyna.
Bakalım.
Yok yani böyle bir e, şey yok. Yani idarecilerinin bile yayında e, izleyenler muhakkak duymuştur yani sesi. Hakeme rağmen yeneceğiz. Ya hakeme rağmen niye yeniyorsun? Oyununu oyna yen. Biz haftalardır söylüyoruz işte. Tek Emre'yle oynuyorsun. Yok.
Abi bir de şöyle bir şey var Kemal abi. Şimdi bu görme engelli sporun istatistik bilimi çok kullanılmayan bir bilim. Emre muazzam bir futbolcu. Gerçekten muazzam bir futbolcu. Yani ligin bana göre en yetenekli futbolcusu şu an.
Evet.
Açık ara şu an öyle.
Kabul ediyorum.
Ama Emre'nin bile istatistiğini tutsak, bunun istatistik, istatistikleri tutulsa deseler ki altı metre çizgisinde sağına çektiği zaman yüzde seksende topu buraya vuruyor. yüzde yirmi ile buraya vuruyor. sekiz metre çizgisinde topu çektiği zaman buraya vuruyor. on iki metrede bu. Frikikleri genelde bir adım alıyor atıyor. iki adım alıyor atıyor. Şuraya vuruyor. Frikikleri buradan kullandığı zaman buraya, buradan buraya. Penaltıları buraya. Yani maçlar açılıp izlense, istatistikleri tutulsa Emre gibi muazzam bir futbolcu bile çok etkisiz hale gelebilir. Nitekim bugün Kutsal mesela maçı kurtardı diyoruz. Bilmiyoruz ki belki de Kutsal açıp özellikle Emre'yi izledi. Belki de özellikle dört haftadır Emre ne yapıyor? Bunları izledi. Yani bunlar da olmuş olabilir.
Ee, ama
Aynen.
Yani ligimiz
Ebu Bekir,
Yani Ebu
istatistik bilimi
burada şöyle bir
Bekir çok
alanına girse.
durum var.
doğru söylüyorsun. Hilmi sözünü kestim kusura bakma.
Tamam.
Şöyle bir şey var.
Estağfurullah.
İlk dört haftada Emre'nin attığı frikikten goller var. Doğru mu?
Evet.
Kutsal'ın üç tane frikikten kurtardığı top var. Emre'nin şutunu. Yani daha söyleyebiliriz. Yani biz Kayseri'nin agresifliğini falan boş verelim ya. Orada oraya kazanmaya gitmiş bir Yukatel var. Ben haftalardır söylüyorum. Recep'in sakat e, sakatlığından kaynaklı kaybettiği bir Yıldırım Belediyesi var.
Evet.
Hani puan olarak. Yıldırım Belediyesi'ni söyledik az önce. Hani e, bir oyun sistemleri yok ama aldıkları puanlar var. Yukat, Yukatel ilk galibiyetini aldı. Hem de lidere karşı, Kayseri'ye karşı. Muazzam bir oyun.
Yani Yukatel kesinlikle iyi bir takım ama ne olursa olsun işte Recep olmasına da rağmen kadro kalitesi bazen e, yetmeyebiliyor bazı maçlarda. Hilmi sen bir şey soruyordun, bir şey diyordun.
Yani
Ya ben e, şimdi istatistik dedin değil mi? Mesela Emre'nin istatistiklerinden bahsettin dostum.
Evet.
Ben de bir istatistik söyleyeyim. Bu görünen bir istatistik aslında. Ya bizim ligimizde sadece Kayseri diyoruz Emre. Yukatel Denizli diyoruz Recep. Çankaya diyoruz Emrah. Yıldırım diyoruz Ali Çavdar. Biz neden sürekli tek oyuncular üzerinden konuşmak zorunda kalıyoruz? Bizim asıl problemimiz bence futbolda her şeyden, istatistikten, şundan bundan daha ziyade bir altyapı eksikliği var. Hiçbir mesela beşinci haftadayız şu an. Hiçbir farklı oyuncu ismi duyduk mu? Bir Kutsal değil mi kaleci sonradan e, gördüğümüz?
evet, Yukatel'e e, normalde as kalecilerin Necati Demirbaş'tı. İki haftadır e, görevi Kutsal'a devretti. E, iki haftadır Kutsal'la çıkıyorlar. Eskişehir maçında da aslında Kutsal çok iyiydi ama yediği bir frikik golü var.
Ya Hilmi, Hilmi bu şimdi bu şeye de Hilmi'ciğim bu şeye de sirayet ediyor.
Mesela
Milli takıma da aslında sirayet eden bir olay. Nasıl oluyor?
aynen
Milli takımda da bir takım oyunu oynanamıyor. Yaslanalım.
evet
Aldığımız topla bir anda ters bariyere veyahut da işte hangi bariyerdeyiz? Emre sağ bariyerde. Sağ bariyere Emre'ye doğru uzatalım. Hasan'a doğru uzatalım topu. Hasan birebir de iki kişi geçsin vursun. Takım oyunu. Tabii ki yetenekli sporcularımız olacak. Hepsi çok çok ayrı ayrı çok yetenekli sporcular. Herkes. Muazzam yetenekler. Ama bir takım oyununa bunu koyamadığında sen yurt dışında en üst düzey takımlardan biri olamıyorsun. Takımımız Avrupa ikincisi oldu. Çok büyük bir başarı. Hani kendileri ne kadar bu başarıyı e, başarı olarak görmeseler de Avrupa, bizim ülke futbolumuz açısından Avrupa ikinciliği güzel bir başarı. Fakat final maçında biz Hasan olmadığı için falan bu maçları kazanamadık değil. Emre Avrupa, Avrupa Şampiyonası'nın en değerli sporcusu seçildi.
evet
Hasan seçilmedi. Emre seçildi. Ama baktığımızda son maça bir takım oyunumuz yok bizim. Milli takımda da yok. Liglerimizde de yok. En iyi takım oyunu oynayan takım Eskişehir. Onun da işte kadro kalitesi belli.
Celal, e, Cemal diyorsun, e, Bertu diyorsun. Üçüncü orada da sayamıyorsun Ebu Bekir.
Yo.
Ya yine Girçik var, Yüksel var, Özgür abi var. Ya bunlar gerçi Cemal diyoruz, Bertu diyoruz ama bir takım oyunu var orada.
Yani
Kesinlikle var.
var.
Hani Denizli'de de bir nebze var ama Eskişehir daha fazla.
Eskişehir'de de var, Yeni Mahalle'de de var. Yeni Mahalle'de de var. Takım oyunu.
Ama kadro kaliteleri yetmiyor bu takımlar.
Ya zaten Ebu Bekir şöyle bir şey de var.
Ha belki de orada da bir yıldız sporcu olsa o da değişecek.
Bak e, şu var. Avrupa Şampiyonası'na bakın atılan gollere. Kaleciden gelen ilerideki veya geride başlayan oyuncuya verilen top veya defansın kaptığı topla e, gidilen, tek gidilen paslaşma olmadan ligde atılan golleri çıkaralım. beş haftanın istatistiklerini.
Kim kimle paslaşarak gol atmış? Ben size sayarım abi.
Bir tane var. Bir
Yok.
Emrah Ercan'a verdi, attı.
tane var. Volkan'ın pas, Volkan'ın pası
Yukatel Denizli'ye attı. Bir de Oğuzhan'ın e, Hasan'a verip Çankaya'ya attığı gol.
Aynen.
İki tane.
Takım oyunu B bir futbolda iki tane takım golü var yani.
Emrah şeyin de var. Ercan'ın da var. Yok ve Ercan'ın da var.
Aynen.
Volkan'ın ayağından açılan pas attı.
Onu söyledi.
İşte pas attı ve tamam tamam. Onu tam duyamadım. Kusura bakma abi.
Ha, yani iki tane.
Yani abi işin özü
Neyse konumuz arkadaşlar e, fazla dağıldı. Haftamızın maçıydı bu.
evet.
İnsanlar bu maçla ilgili bizden yorumlar beklerken e, biz bir an sohbete daldık. Çok faydalı şeyler konuştuk ama biz yine
Evet.
Ya konuya dönecek olursak zaten Hilmi şöyle bir şey var.
maçımıza dönelim, işimize dönelim.
Kesinlikle Kayseri'yi konuşmuyoruz. Bizim dört haftadır söylediğimiz Emre'yi birebir temasta tutulursa Kayseri'nin puan kaybedebileceği, buna çalışmış, e, hazırlanarak gitmiş bir Yukatel Denizli var. E, Recep'in oyunundan ziyade e, attığı gollerden ziyade e, Eray'ın performansı var. İlk üç hafta Eray'da o performans yoktu. Net yani.
E, Eray da iki tane net e, gol kaçırdı. Maç özetimizde de gördük. E, Ebu Bekir, Kemal abi eklemek istediğin bir şeyler var mı? E, sözünü kestim, araya girdim ama Kemal abi.
Yok. E, benim tamam. <laughs> Sıkıntı yok.
Tamamdır. E, Kemal abiye teşekkür ediyoruz. Ebu Bekir, e, geçen hafta da söylemiştik. Kemal abi de sen de bu maçtan sürpriz çıkabilir, şaşırmam gibisinden konuşmuştuk. E, düşündüğümüz gibi de oldu, konuştuğumuz gibi oldu. Yani sadece onu bir yorum olarak değil, harbiden bu bir B bir bir futbol bilgisi olarak söyledik. Emre'nin alanını daraltınca Yukatel Denizli, Emre'ye e, fazla bir fırsat vermeyince, önünü daha iyi kapatınca e, Kayseri takımı e, gol bulmakta zorlandı. Zaten maçta da bir tane gol buldu. E, Yukatel Denizli Kayseri maçıyla ilgili Ebu Bekir.
Ya bu zaten şöyle bir şey var.
Son son olarak eklemek istediğim.
Ben de eklemek isteyeceğim şeyler şu olur. Yani Kemal abi zaten ve Caner anlatılacak her şeyi anlattı. Ee, ben Kutsal'la alakalı konuşmak istiyorum. Ben dediğim gibi işte ayla, haftalardır İslam'ı çok beğeniyorum. Şu ana kadar ligin kalecisi benim gözümde. Fakat Kutsal'ın bu haftaki performansı Denizli'yi bir yerden aldı, bambaşka bir noktaya getirdi. Yani ligin kaderiyle oynadı Kutsal. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ligle oynadı. Ee, çok iyi bir kaleci. İki haftadır güzel bir performans gösteriyor. İnşallah devamı da gelir. Ee, yani devamı gelirse gerçekten zaten milli takıma göz kırpacaktır. Milli takım seçme kamplarında da göreceğimizi düşünüyorum Kutsal'ı.
İslam'ı da kutsalı da. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani İslam söylemiyorum zaten. Yani o tabii ki bunlar milli takım hocalarımızın takdirinde olan şeyler ama bunlar bizim kendi subjektif yorumlarımız. E, kendi yorumlarımızla değerlendiriyoruz. Kutsal'da, İslam'da, İslam ligin başından beri Kutsal'da iki haftalık performansıyla E, milli takımın seçme kamplarına, milli takımlarda bulunabilecek sporcular. Onun haricinde şunu demek istiyorum. Ligler bildiğimiz üzere yani B bir futbol önceden yirmişer dakikadan oynanıyordu. Artık on beşer dakikadan oynanıyor ve bu noktada da şunu söylüyordum. on beşer dakikadan oynanan liglerde daha alt segmentte olan takımlar daha üst segmentte olan takımlardan puan çalabilirler. Çünkü bir tane kaliteli oyuncusu var belki. Bir tane çok çok kaliteli bir ayağı var Denizli'nin. Ama yirmi kırk dakika oynamakla yarım saat oynamak bir değil. Ve yarım saatlik bu oyunda bu da kendini de gösterdi. Ee, bakalım gelecek haftalarda Denizli yine sürprizler yapacaktır diye düşünüyorum ve gelecek hafta zaten Denizli'nin çok önemli bir maçı var. Onu da konuşacağız.